Depremin ardından hemen inşaatlara başlanmıştı. Şubat ayında başlanmıştı inşaatlara, ihaleler yapıldıktan sonra ve yedi yirmi dört çalışmalar sürdü. Birinci etap revize alanlarında inşaatlar sürüyor. İşte bu inşaatların son durumu nedir? Depremzedelere ne zaman teslim edilecek? Onu da konuğumdan alacağız. Hoş geldiniz A Haber'e.
Hoş bulduk. Ee,
Son durum nedir? Şu anda bir Şubat depremden sonra bir Şubat'tan sonra hemen başlandı.
Sefer Bey, bildiğiniz gibi otuz Ekim depreminden sonra Sayın Bakanımızın önderliğinde hızlı bir şekilde hasar tespit çalışmalarımızı ve e, enkaz kaldırma çalışmalarımızı bitirdik ve akabinde Bayraklı ilçemizde belirlemiş olduğumuz yedi tane proje alanında proje çalışmalarımıza başladık.
Hı hı. Evet.
Ve bu yedi proje alanında proje çalışmalarını gerçekleştirdikten sonra buralarda e, Toplu Konut İdaremiz Başkanlığı tarafından ihale çalışmaları bitirilerek inşaat çalışmalarına başlanıldı.
Evet.
Şu an e, bulunduğumuz bölge e, bu yedi proje alanından birinci proje alanı. Burası iki yüz yirmi sekiz konuttan ve on beş ticari alandan oluşan bir e, bölge. Şu an burada iki yüz yirmi e, işçi çalışıyor. iki yüz yirmi kişiyle inşaatları bitirip depremin yıl dönümü olan otuz Ekim'e bunu yetiştirmeye çalışıyoruz.
otuz Ekim'de depremzedelerimize teslim edildi.
Evet, otuz Ekim'de deprem, depremzedelerimize e, otuz Ekim'de yıl dönümünde buraların teslimatlarını e, etaplar halinde yapmaya başlayacağız.
Evet.
Gördüğünüz üzere e, dış cephe çalışmaları bitti, iskeleler sökülüyor. E, sert zeminde çalışmalar başladı artık. Yeşillendirme çalışmaları e, devam ediyor. E, otuz Ekim'e kadar bunların hepsi tamamen bitmiş durumda.
Kaba inşaat bitmiş gözüküyor zaten şu anda. Yani on beş yirmi günlük bir işi var.
Evet, içeride de ahşap çalışmaları devam ediyor. İç bölümlerde de ahşap çalışmaları devam ediyor.
Evet.
E, hızlı bir şekilde bütün alanlarda e, çalışma e, son sürat devam ediyor ve dediğim gibi otuz Ekim'de yıl dönümünde e, depremzedelerimize Sayın Bakanımızın söylediği gibi bir yıl dolmadan bir yılın daha öncesinde bu e, e, konutlarımızı teslim etmeye e, başlayacağız. Bizler bu yedi proje alanında e, bin dört yüz kırk dört konut üretiyoruz Bayraklı ilçemizin içerisinde.
bin dört yüz kırk dört.
bin dört yüz kırk dört konut üretiyoruz ve e, bin beş yüz altmış dokuz vatandaşımıza da e, kira yardımı yapıyoruz. Bu e, evler bitene kadar, bu konutlar vatandaşlarımıza teslim edilene kadar da e, bu e, kira yardımlarımız devam edecek. Aynı zamanda vatandaşlarımıza AFAD tarafından, Valiliğimiz Sosyal Hizmetler tarafından da yapılan yardımlar vardı. Onlar da ayrı e, devam etti.
Onlar da devam ediyor.
Tabii ki. Evet. Onlar da ayrı devam etti. E, biz
Çünkü iddialar var. O iddialar üzerine de siz söylüyorsunuz devam ediyor. Yardım, yardımlar devam ediyor. Kira yardımları devam ediyor, değil mi?
evet, kira yardımları evler teslim edilene kadar devam edecek kesintisiz bir şekilde.
Evet. Hı hı.
Bizler şehir içerisinde bu bin dört yüz konut, bin dört yüz kırk dört konutu yapıyoruz ama bir de e, yeni şehir hastanesinin yan tarafında belirlemiş olduğumuz rezerv alanımız var, tespit ettiğimiz. üç yüz yetmiş beş hektarlık bir alan. Burada da üç bin altı yüz kırk dokuz konutun yapımına başladık. Toplu Konut İdaremiz tarafından e, bu inşaatların da yapımı hızla devam ediyor. Onlara da e, bir kısmını e, otuz Ekim'den sonra e, belki teslim etme imkanı bulacağız. Yılbaşına kadar onların da e, büyük bir bölümünü teslim edeceğiz. Orada e, hızlı bir şekilde e, şantiyelerimiz devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, depremzedelerimiz için yapılan konutları gördünüz. Hepsi de artık yakında yaklaşık otuz Ekim tarihinde depremin yıl dönümünde depremzedelerimize buradaki bulunan konutlar teslim edilecek. Revize alanındaki konutlar ise daha ikinci etapta yapılan revize, revize alanındaki konutlar ise yılbaşı itibariyle teslim edilecek diyelim. Sözü tekrardan merkeze bırakalım.